2v1 kalıyoruz, ölüyoruz direkt.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Fortnite'a devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açmadıysanız bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Video çekmem lazım biliyorsun kardeşim. Hemen hızlı ve seri olmam lazım.
Biliyorum abi. Bu arada tac var, gel.
Video çıkarmak bak ha görüyorsun işte. Dışarıdan ne kadar kolay geliyor ya video çıkarmak, değil mi? <laughs>
Evet.
Çıkaramıyorsun ki bak, çıkmıyor ya. Çekmek güzel ama çıkarmak zor video.
Abi bu arada tac var, gel al.
Sıkıntı yok, sen aslan gelebiliyorsan sen gel ya da ben aşağıya salayım. Bir zırh bas hemen kendine.
Abi direkt yanında zaten.
Şöyle al. Heh. Sen onu bas. Sıkıntı yok, ben şöyle hem build kasayım biraz. Gerçi zaten build kasılıyor ya kolay kolay. Kolay bir şekilde. Ya dediğim gibi ben eski sezon oyuncusu olduğum için yani bu oyunu eskiden oynadım. Yani o zamanların insan yani harbiden çok çok özlüyorum yani cidden. Hem yaşım biraz daha küçüktü şeydi. Zaman akıp gidiyor ha. Ha, geldik 22 yaşına. Şurada çok az bir zaman sonra 23 yaşına gireceğiz. Aha, görüyorsun işte. Fortnite eskidi artık. Ya şey yani Fortnite istediğimiz gibi değil. Eski halinden eser kalmadı. Önceden Fortnite çok daha farklı bir yerdi yani.
Evet.
Yani derbeder depolar, eğik evler, keza eğik evler şu an o kadar eğik evler değildi yani. Şu an eğik evler yok zaten diye biliyorum.
Ha, yok. O heykellerle oynuyor gibi bir şeyler. Bir getiriyorlar, bir geri götürüyorlar. Bir geri getiriyorlar.
Sevmiyorlar herhalde, gıcık kaptılar. Oysa çok da hoş bir harita.
Evet.
Herkesin atladığı, herkesin bildiği, tüm yayıncıların ya da YouTuber'ların oynayan kişilerin hepsi genelde hep oraya atlar yani.
Ben mesela şey önceki sezonda Tilted Towers vardı. Ben full oraya atlıyordum.
Ya adamlar seviyor ya. Orası güzel bir yer. Kim sevmez ki ya. Kim sevmez. Ama eski hali güzeldi böyle.
Yani.
Parçalanmış, inşaat görmüş hali değil ya bence. Yani ya da inşaat halinde.
Evet, orada Zeppelin geldi, geri gitti, fırlatıcılar falan.
Acayip ya oyunu şöyle söyleyeyim, oyunun bayağı içinden geçtiler bu arada ya.
Abi sen bu arada event'e girmiş miydin?
Yok, ben event'e girmedim ya. Ben event'i izledim. Yani şeyden izledim.
Çok da şey değildi. Ben girdim, 40 dakika parlayan toplar topladık sadece.
Biliyorum ya, onu izledim ben. Pek de iyi event olduğunu söylemeyen de var. Ama ben sadece şunu sevdim. O orada paradigma mıydı? Onun o haritayı tekrar böyle parça parça adanın birleşmesi hoştu yani, hoşuma gitti. Bu arada gel istersen gidelim.
Evet.
Geleyim abi.
Yukarıda pompalı yok değil mi? Var mı? Ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika bir bakayım da. Öyle bir geleyim.
Abi o ateş böceği eğer mavi şey diyorsan.
Heh, yok gördüm. Aldım bu arada.
Evet, pardon ben yanlış görmüşüm.
Hiç sıkıntı değil. Ateş böceği de vardı zaten bence orada. Ha gel. Allah. İki tane aynı nasıl edeceğiz? <laughs> Yani ne diyeyim, bu sezonu da sevmemdeki en büyük güzelliklerden birisi haritası, silahları. Yani mesela önceki seride, yani önceki sezonun chapter şeylerinde pompalı ha kötü değildi ama yani iyi de sayılmazdı. Ne yalan söyleyeyim. Bu arada burada biraz bekleyeceğim senin için.
Evet.
Şurada bir şey ye istiyorsan. Tut mut mudur neyse, tutmuyor olarak geçiyor, ne diye geçiyorsun. O niye
Abi şey üstüne, ben üstüne bineceğim.
şunu yeseydin ya, şunu yeydin. Şu iyiydi yani.
Gerek yok abi. Ben burada şey fıçı buldum zaten.
Ha tamam.
10 kalkan kaldı. Ondan da bir şey olmaz.
Lan yapacaktım. Gel istiyorsan ha şey yapak, şu bayrak ele geçirmeyi yapmadılar. Adam adam adam.
Balonunu patlattım.
Aşağıda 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 aşağıda.
Arkadakini.
Ben yapı yaparak gidiyorum o arkadaşın yanına. Lan nereye gittin?
Abi diğer balonlu arkadan geldi.
Hap gelsin. Sen dikkat et de kendine.
Aldım abi.
Aldın mı sen de mi aldın? Tamam ben de bunu aldıydım.
Abi tacını al istiyorsan.
Aldım aldım, tacı aldım da. Şu spreyi alalım.
Abi de sen geçen yayında şey demiştin.
Hı, buyur.
Hani tac şeyini gösterip dansın sonra biz 2000 almamış mıydık dedin ya.
Hı hı.
Şey abi orada taclı winleri sana gösteriyor sadece. Yani taclı birlikte win aldığında.
Ha anladım anladım. Allah Allah yok, yoksa ben dedim Allah Allah almadım. Ben yani aldım diye hatırlıyorum da onun için. Hatta ben bu sezon baya yani 3-4 winim falan olmuştur yani. 3-4 winden fazla olmuştur belki.
Benim de 10 tane var.
Ya hadi 3 hadi 4 win diyelim yani. 4 winim garantidir yani. Ama aldım yani öyle hatırlıyorum. Çünkü bundan önce mesela sen bana yazdığın zaman zaten ben o maçın içerisinde ilk davet attığın zaman ben o maçı yanlış hatırlamıyorsam win almıştım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Gördüm abi zaten şey full 2 kişi, 4 kişi.
O da şey daha hani takım arkadaşım öldü, ben tek başınaydım yani. Sonradan şansımıza.
Fark ettim. Tek tek oluyordu zaten.
Son ya aslında zor da değil ha yani, alışırsan double yani solo duo da başarabilirsin yani.
Evet zor bir şey değil.
Yeter ki istemek lazım yani.
Adam var herhalde.
Adam var abi tepede.
Allah ya, ben de onu kullanacaktım ama. Bu diğer tarafa bakıyor ya. Nerede?
Aldım adamı abi.
İyi etmişsin.
Ama takım arkadaşı nerede bilmiyorum.
Sıkıntı değil. Arkadaşı nerede öldürdün?
Burada burada ben işaretledim ama sende gözükmüyor olabilir. Özellikle var.
Aman aman dikkat. Diyorum ya, yani bu haritayı sevmemdeki en büyük nedenlerden biri silahları oldu yani, kötü değil, güzel olması.
Bir de şey diğer sezonlardan daha çok realistik yapmışlar böyle kırılma efektlerini falan.
Ha, aynen, o çok hoş, güzel gözüküyor. Silahlar güzel. Ayrıyeten sıktığın zaman adama daha net bir şekilde odaklanabiliyorsun. Yani mesela sıktığın zaman aim'in, ya geçen benim aim'im zaten vardı Allah'a şükür de. Biraz daha iyi olmuş yani, bu da güzel yani, kötü değil.
Evet.
Aim'imiz var ama hani mesela aim olduğu zaman sanki PlayStation'dakiymiş gibi kitlenme şeyi koymuşlar sanki, yani en azından PlayStation'a benzer bir kitlenme tarzı var gibi.
Aim assist.
Ama oyunun herkese açık yani o. PlayStation'da var değil mi? Sen öyle kullanıyor musun?
Aim assist açıktır büyük ihtimal. Hiç bakmadım ama oto açık oluyor büyük ihtimal.
Kullanmak lazım. PlayStation kullanmak kolay değil. Sanmıyorum yani kolaydır o kadar. Ya ben deneyimledim. Hani PlayStation 4'ü deneyimleme fırsatım oldu. Şöyle söyleyeyim. Güzel yani. Hoş. Ama alışması bir zaman alır yani.
Evet.
Şöyle bir ilk başta alayım da hemen profesyonel oynayayım kafasında olmamak lazım.
Evet ben 2018'den beri oynuyorum zaten büyük ihtimal.
Alışmışsındır. Senin için artık daha basit hale gelmiştir.
Evet.
Ya işte insanlara mesela ne alıştırırsan, neye alışırsan onu oynarsın yani. Mesela ben şimdi Fortnite'ı bildim bileli oynayan bir adamım. Bıraktığım zaman da geldiğimde rahatlıkla build'imi yapabiliyorum. Niye alıştığım için. Niye? Çünkü sürekli oynadım yani, sürekli. Zamanda kreatif girdiğimde oldu yani ben. VS attığımda olmuştur, kreatif girdiğimde olmuştur. Ya ben şöyle söyleyeyim, oyunu bayağı okumuş gibi oldum yani zamanında. Ya öküz gibi oynuyorduk, ne yalan söyleyeyim. Oynadığımız oyun buydu yani. Bir de biliyorsun Fortnite zamanında çok sevilen bir oyundu yani.
Evet.
Sırf bu Fortnite piyasaya çıktı diye Battle Royale oyunları çıktı ya piyasaya.
Abi geleceğim motorlayayım da.
Diyorum ya yani sırf sıkıntı değil.
Kaleye doğru gidelim.
Yani sırf şu çıktı diye, şu oyun çıktı diye Battle Royale oyun tarzı çıktı ya. Battle Pass bu arada adam var, inelim istiyorsan. İn in in. İn in, yavaş gidelim. Onlar dalarken biz de onlara dalarız.
Abi botu kesiyorlar zaten.
Tamam, onlar kesin, biz de onları keseriz.
Temiz alırız silah.
Abi gel beni takip et. En tepeye çıkalım.
Hay senin kafana tüküreyim. Ha, sen çıktın diye şimdi bana şey olmadı. Oo, burayı kırarlarsa sıkıntı, dikkatli ol.
Gördüm abi şey.
Adam vardı, adam burada, adam burada, adam burada, arka aşağıda.
Oradalar. Ama yani
Gördüm.
bence hiç inmeyelim, direkt tarayalım.
İneceğim çünkü adam da indi. Buradan indi adam.
Ben de geleyim.
Burada, aa, bizi işaretledi. Var ya, gelirsen çok mutlu ve müteşekkir olurum.
Geldim.
Allah seni etmiyor öyle. Öyle mi geline kral? Lan oğlum bu nasıl bir şey?
Keşke birimiz üstte kalsaydı. Adam bana sıkıyor.
Dikkatli ol babuş. Ya ay abi bir kere var ya bu build yapamadın mı? Çıkamadın mı üste? Daha da zorla ki çıkarsın yani. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat, geliyorum.
Abi bence şey yapalım. Bir kaçalım bir yerlere.
İçerideyim, gel. İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Aşağıdaki evlere gireceğim. Gelirlerse öldürmeye çalışayım.
Bende şey var ya, sen aslında benim yakınıma gelebilsen var ya, ben sana şey atardım ya.
Abi birisini aldım. Gelirsen alırız.
Bir dakika, kırıyorum şurayı, bekle. La oğlum. Hay senin kafana tüküreyim ya. Aşağıda mı adam?
Burada yanımda.
Tamam geliyorum ben.
Birisi öldü zaten demiştim.
Şu arkadaş hemen ırzına geçelim onun.
Helal.
Yok sen aldın zaten ya.
Abi 25 vurdum.
Helal. Burada burada. Üste çıktı. Su burada yani, içeride. Senin yanında mı o?
Ben alırım gibi.
Nerede la bu adam?
Burada abi canı çok az uçurdum.
Lan burada. Ben burada gördüydüm sanki. Nerede lan bu? Vay ağzını kırdığımın adamı ya.
Burada abi yanımda.
Ben de içeride arıyorum ha.
Abi nasıl?
Geldim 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 geldim.
Ya beni bitirdi. Helal abi.
Geldim ama sen öldün bu sefer. Seni nerede kaldırabileceğiz, işaretle sana zahmet.
Abi direkt yanda var direkt evlerin orada. Şey ama benim karda alırsan görürsün.
Hop burada varmış, iyi güzel. Ama sen canını azalttın yani. İyi ki diğerini aldın ya. Ama seninle bir win alalım, sonra ben yavaştan kaçayım.
İyi oldu.
Hem de win videomuz olmuş olur. Onu da kanala atarız. Zaten direkt zırhları görüyorsun. Onları hemen istiyorsan direkt bas.
Evet gideceğim.
Bende şey var. Onu istersen sonlara doğru kullanmamız daha mantıklı olur. Bende şey.
Abi sen direkt alana git, ben arkadan gelirim.
Yok sıkıntı değil ya, problem değil o. Hop ben de görevimi tamamlamış oldum. Hop.
İşte. Ya bu sezon biraz kasmak için normalde girilir de her şey de işte. Aa, nasıl edeceğiz? Şimdi ben bunu atsam bu lazım olacak. Olmuyor. Neyse ya, bir şeyden feragat edeceğiz. Böyle kalacağız, yapacak bir şey yok yani. Neyse ters git şeye gidelim. Lan. Hadi gitmemiz gerekiyor bu arada.
Tamam.
İyi aldın ama tebrik ederim adamı.
Sağ olun.
Ben bu arada içeride arıyordum adamı. Ben ne bileyim adam diğer tarafta.
Ben çekişle uçurdum götürdüm.
Şundan bir tane al, bunu ye. Gel, gel bunu iç. Bana bir tane yeter. Ben seni seveyim.
Bana gerek yok. Ama abi matın varsa verir misin?
Ben oraya bıraktım, al. Şey yapma yani. Aşağıda tekne var. İstesem şeyi bekleyelim. Alanı bekleyelim. O şekilde tekneyle basar gideriz. Tamam.
Tamam.
Mantıklı olur diye düşünüyorum ama.
Odun falan var mı senin?
Sıkıntı yok, kasarız ya. Şeyim var yani, tuğlam falan var. Ha,
Benim hiç yok da ondan dolayı da
ha, gel. Gel o zaman vereyim sana. Tuğla vereyim. Biraz da demir vereyim. <clears throat>
bunlar yeter zaten.
Hah, gel şunlardan da şey yap kendine.
Ben fullendim ama
Kasmakta sıkıntı yok. O şeyden değil mi yani? Sen söyle. Koşmak için de veriyor ya herhalde. Onun için de.
hızlandırıyor.
Senin için iyi olur bana. Bana lazım değil de ben pek sevmiyorum da. Senin için iyi olabilir belki.
Abi bu arada şey bir takım kalenin orada. Ama sıkmayalım bence şimdi. Sıkarsak direkt tararlar.
Yok, şu an gerek yok ya. Şu an bence eğer build kasabiliyorsan build kas. Sıkıntılıysan eğer build konusunda. Şu an build kasabilirsin, daha mantıklı olur senin için. Ben biraz kasıyorum, ne olur ne olmaz. Adamların yanındayken fazla foş olmayak. Bu arada çok az kişi kaldı.
Alırız biz.
Bir winimiz var yani Allah'ın izniyle. Ben de senin yanına doğru geleceğim.
Hayır.
Geliyorum. Ayrık gayrık gitme istiyorsan. Ayrı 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 gitme istiyorsan geleyim beraber gidelim, daha net daha iyi olur bizim için.
Tamam. Burada beklerim ben zaten. Alan burada ya. Burada beklemek daha iyi.
Hava tahmini mi var sende?
Yani sanırım evet. Ya burada çünkü.
Çıkanları buradan avlayabiliriz istiyorsan. Saklanabiliriz burada. Çıkanları direkt olduğu gibi avlayabiliriz. Gerçi o büyüt bizim ama. Dur ateş böceği toplayayım bari, görev var.
O
Adam var.
Öldü.
Öyle.
Nice. Sen bayağı lazerledin herhalde onu, ben de vurunca.
Ben direkt 75 vurdum. Çok bir şey sıkmadım da.
Adam var.
O roket sıkıyor.
Bak bak buraya roket atıyor şerefsiz. Aşağıda.
Gördüm.
Hay senin kafana tüküreyim ya. Lan şu build'i bir kere hız şey yapsam hoş olacak. Hay senin kafana tüküreyim ya. O build alttan kırsak mı acaba bu build'i ya?
Sen kır istiyorsan. Ben de havacı var zaten.
Ben kırıyorum yavaştan. Benim.
Abi adam senin yanına geliyor. 38.
Aynen senin yaşayında. Aman, aman ha dikkat.
Oo öleceğim. Kaçtım.
Ben de alttan sıkıyorum ama.
Crack abi.
Düştü mü? Aha burada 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 burada.
Tamam.
Burada. Lan yanımda lan burada ya. Lan senin ağzına tüküreyim. Çocuğa bak. Maşallah ya. Ben de bir can zırh basayım kendime. Kafana tüküreyim ya. Nerede? Abi şu build var ya, build beni öldürüyor.
Abi istersen sen aşağıda kal, ben üstte kalayım ya. Hani bu yüzde sorun yapıyorsun ya.
Yok build yapıyorum da hani. Aa bunlar yapay zeka. Yapay zeka, yapay zeka. Bot. Burada bir tane adam var ya. Nerede o? Helalsin.
Aldım abi.
Bir kişi daha gördüm ama onlar bot mu acaba ya?
Abi roket var istiyorsan al.
Ha bu bot ya. Şu botu da bari alalım da ayıp olmaz. Ana.
Aa, aa, son adama şey atalım mı?
Bir dakika ki ben şu botu alacağım da. Ulan botu ölürsem üzülürüm ha. <laughs> Harbiden üzülürüm. Ana win mi?
Abi direkt öldürdüm.
Güzel. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.